Oo. Hii. Ne yaptın Alo'yu? Tamam gel yat tamam. Gel yat gel. Gel yat. Gel yat. Tamam gel yat gel tamam. Küçük kurbağa, küçük kurbağa. Kuyruğun nerede? Alo nerede oğlum? Ne yaptın Alo'yu? Hani Alo? Nerede Alo? Oo. Oraya mı düştü Alo? Tamam gel yat gel. Gel yat gel. Tamam gel yat gel. Aferin sana gel. Gel babacığım. Gel. Tamam yat. Yat şarkı söyleyelim gel yat. Tamam yat yat gel. Aferin sana. Oh. Dandini dandini dastana.